Tabii bu arada bu kadar mutluluğumuzun arasında benim merakıma mucip olan bazı şeyler var tabii. Deminden beri girilmedi. Ben bir şeylere gireyim bakayım burada biraz biraz. Yaşayarak gireyim ama. Esra'ya ne oldu? Bir anda kankaydınız, samimiydiniz. Bir anda Esra yok oldu. Hülya'nın tarafını tuttum be çocuğum. Ne oluyor, nedir bunlar?
Şimdi şöyle söyleyeyim Uğurkan Bey.
Ha, merak ettim.
E, bir taraf tutma olayı değil bu. Sadece dedim ki dünkü tavırları yanlıştı. Konuşma şekli de yanlıştı bana göre. Ben her zaman bana doğru geleni savunurum. Bu Hülya da olsa savunacaktım. Nihan da olsa savunacaktım.
Aferin.
Ben dedim ki ben Hülya'yı haklı buluyorum. Çünkü gerçekten bence de saygısızca davranıyor. Biz burada o kadar olay yaşadık ama hiçbir şekilde şu konuma gelmedi. Yani ne olursa olsun en azından birbirimize baktığımızda bir gülümseyebildik her zaman. Ee, o yüzden de Hülya'yı haklı bulduğumu söyledim. Yoksa bir, hep diyor ya hani bir gruplaşma yok, ben şuradayım, ben buradayım. Bir de diyor ki ben o tarafa e, hani işim düşerse o tarafa da geçerim. Yani işi düşünce o tarafa geçebilecek bir insanın benimle işi olamaz.
Ama şimdi bir dakika. Zeynep'ciğim, sen de hep her zaman dobra olduğunu ve doğru bildiğini, aklına ne geliyorsa söyleyen bir çocuksun benim bildiğim kadarıyla. O da çok fazla yargıladınız kızı. O da bunu böyle görmüş. O da bunu söylüyor. Kızmaya gerek olduğunu düşünmüyorum.
Ben kızmadım ki, sadece tepkimi verdim ve setimi çektim.
Uğurkan Bey, ben sıram geldiğimde konuşacaktım.
Tamam kızım.
Ama şu an konuşmak istiyorum. Şu anda ben buraya geldim ve dedim ki e, evet Zeynep'i ekrandan da samimi buluyorum dedim. Ama kesinlikle sen de rol yapıyorsun. Ben Hülya'ya <laughs> kesin ama kesinlikle çok büyük bir terbiyesizlik yapmadım. Bu izleyenler tarafından şu şekilde düşünülüyor.
Yaptın. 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 Şurada söylediğin...
Ben argo bir kelime kullanmadım. Küfür etmedim.
Kullandın.
Argo bir kelime kesinlikle kullanmadım.
Dün bana söylediğini,
Ve
O bir de...
daha sonra bana söyledin ya yayından sonra hani bir şey söyledin.
E... Hı hı. Evet, evet.
Bir de
Bir de bir şey daha var Gülşah Hanım.
Onu gerçekten söyledi mi?
Gülşah Hanım, ben devrik bir cümleyle kullanmak istiyorum.
Evet. Evet.
Ben sadece şunu söylemeye çalıştım. Bize imzalı resmini verip hayranlarım diye hitap ettikten sonra dedim ki yaşının kadını değilsin, yaşına göre davran. Devrik cümleyle bu.
O değil, o değil.
Hayır, o değil.
Şurada otururken bir cümle kullandım ve sana dedim ki sus, sana da dedim ki boş ver, bırakın tartışmayın dedim.
Sadece Şuradaki olay.
bir de dün gece tekrar
Şurada ve yürüdüm gittim. Bak herkes burada demedim mi?
Sen e, sen o tartışmada burada mıydın hatırlamıyorum ama Nihan buradaydı.
söyledin ve arkasındasın hala.
Ben de buradaydım.
Ben buradaydım.
E,
Sen dün bana söylediğin cümleyi sana nerede söyledin?
Şurada.
E,
Kamera arkası.
Burada söyledi.
aynen burada.
Evet,
Evet, ben
Bir de bir şey O
ben de
oradaydım.
söylediği cümleyi
yaparım Gülşah Hanım. O onu söylüyor. Ben onu konu bile etmedim. Bir şey daha var yaptı.
onu ettin sen.
Ben burada konu etmek
Biz röpü
Çeviriyor şu an.
istemedim. Yukarıda ona dedim ki bak haddini hududunu bil.
bekliyoruz Gülşah Hanım.
İnsan haklı çıkmak için bir insanı en hassas noktalarından, hele ki benim en hassas noktamdan ağzına alamazsın.
Evet.
Biz burada böyle şeyler yapmıyoruz.
Asla böyle konuşmadı.
Haddini hududunu bil ve bir daha bana bu şekilde cümleler sakın kurmaya
Evet.
Bu konuda kesinlikle
Bu üslupla
kalkma dedim.
Hülya haklı.
konuşmadı, kesinlikle doğru söylemiyor şu anda.
Evet. Haydi dedim, çıktım dışarı.
Asla,
Hülya'cığım,
Arkadan da kızlar zaten
asla böyle bir şey olmadı.
Hülya'cığım.
demişler.
Asla. Bu üslupla konuşmadı.
Dün akşam sesin
Buralara kadar geliyordu.
Bak burada konuşuyor. Evet, gelmiştir. Çünkü gerçekten e, burada bahsetmediğim, hassas olduğum bir konu hakkında da konuşuyor. Burada konu bile etmedim, kendi söyledi. Burada yaptığı saygısızlık dışında e, insanları haklı çıkmak, işte so- o son sözü söylemek çabasıyla hassas noktalardan vurulmaz. Biz o kadar kavga ettik, ne Zeynep'e ne Nihan'a bir kere bile ağzımdan çıkmamıştır.
Evet.
Ama bu arkadaş gerçekten çok saygısızca davranıyor. Cidden, o yüzden ona son sözümü dün söyledim ve bitti benim için. Bir daha muhatabım değil.
Yüksek sesle bağırdığın zaman Uğurkan'cığım hep bana söyler. Haksızsan bile, haksı, haklıysan bile ha, haksız konuma gelirsin.
Ben de söylüyorum genelde bunu.
Şöyle dün akşam, dün ak Hülya'cığım, dün akşam biz buradan çıkarken senin sesin geliyordu.
Evet, haklısınız. Evet.
Bayağı bağırıyordun.
Evet.
Neden?
Çünkü ona çok kızgındım dünden zaten. Onu uyardım. Ee, sonra falan böyle hareketler yapınca da ben bir tık yükseldim. Devam etmesin diye de çıktım gittim. Sonra arkamdan kızlar da kızmış hatta. Yani Nihan bile demiş ki sen ne yapıyorsun yani.
Ben olsam, hatta ben dedim ki ben olsam e, Hülya'nın yaptığını yapmam, sana e, tepkim daha farklı olurdu.
Yasemin Hanım, ben bir şey söyleyebilir miyim?
Peki aynı konu değil ama.
Sen yanlış yaptın dedim Esra.
Değil. Aynı konu değil ki.
Bir de şimdi şöyle bir durum var.
Senin Hülya'yı haklı bulduğun konu aynı değil.
Yalnız bir dakika.
Sen bugün biz bugün seninle konuştuğumuzda da bunu konuştuk.
Hayır, sen şu anda var ya bak her şeyi çorba yapıyorsun. Çok farklılaştırıyorsun.
Savunma yapacağım tabii ki de.
Hayır, şu arkada, tamam mı, son düzlükte biz seninle konuştuk. Hiç kimse konuşmuyor, gelmiyor ya senin yanına. Seninle konuştuk. Ben sana döndüm ne yapıyorsun dedim, yanıma geldin sen benim. Sonra sen bana açıklama yaptın. O konuyla alakalı dedin ki eğer kötü bir şey olsa ben ekran karşısında bunu söyleyemem dedin. Ben de dedim ki bak ekran karşısında konuşulabilecek kelime olabilir ama dokunabileceğim bir kelime değil dedim sana. Ama sen bunu ekran karşısında konuşmamışsın. Hatta ben de sana dedim ki ben bunu duymadım. Eğer duysaydım ben orada döner sana söylerdim. Çünkü sen bunu bana yapmış olsan ben sana tepkim üç olurdu beş olurdu. Yapamazsın.
Ben bunu konuştuğumda sen de gayet duydun, Zeynep de gayet
Hayır.
Ben sana orada sana dedim ki duymadım.
duydu ve güldünüz. Ya hepiniz bu konuşmayı duydunuz ve
Yalan söyleme bana.
Bir şey söyleyeceğim.
güldünüz.
Aynı şeyden mi bahsediyor?
Bana yalan söylüyorsun.
Sen bana bugün dedin ben duymadım diye. Sen benim tam yanımdayken nasıl duymuyorsun ya?
Evet duymadım diyorum işte, anlamıyor musun? Ortalığı karıştırıyorsun ya.
Hülya ta en sonda dururken bunu duyabiliyorken sen nasıl duymuyorsun?
Herkese rağmen ben senin yanında o, karşına alıp konuşuyorum seni ya.
Ya benim yanımda olmayan ihtiyacım yok ki.
Şu anda saçmalıyorsun.
Olmuyoruz zaten.
Ben Hülya'nın yanında falan değilim.
Allah Allah.
Bir şey söyleyeceğim.
Hülya şu anda haklı. Yanlış yapıyorsun sen.
Ben yanlış yaptığımı düşünmüyorum.
Sen ekran karşısında konuşuldu deyip e, bana kendini iyi göstermeye çalışıyorsun. Ama ekranda konuşmamışsın sen bunu.
Tamam sen ekranda konuşmasan bile...
Ben de sana zaten bunu duymadım ben. Vallahi duymadım dedim. Hatırlamıyor musun?
Tamam Tina sen...
Ee, Yasemin Hanım, bu olaylarda sadece ben buradaydım. Hülya buradaydı, tamam mı? Nereden e, çıktı bu? E, Ropa çağırdılar. Nihan koştu.
Evet, ben de buradaydım.
Nihan koştu ve e, Hülya ona güldü.
Hayır, ben koştum ben.
Çünkü şey, e, pardon, Aleyna koştu ve Nihan farklı bir yere röportaja girdi ve Hülya ona güldü.
Aleyna koştu.
E, koşmasına güldü ve sürekli e, başladı hakaret etmeye. Ve y- m, bu konu burada Hülya açılmadı ama yukarıda gittiğimiz zaman ona dedi ki bak dedi bu konuyu açmadım ama dedi bundan sonra böyle bir cümle duyarsam dedi böyle olmayacak. E, ve tepkisi ne oldu biliyor musunuz? Dedi ki iyi yaptım, iyi dedim, arkasında duruyorum ve devam
Evet, öyle dedi.
Bir daha olsa bir de, de bir daha derim.
ettirdi. Evet, bir daha derim. Ve bunu deyince Hülya da bağırmaya başladı. Dedi diyemezsin, burada öyle bir şey, yer yok falan filan.
Siz hepiniz
Ve Nihan devam etti. Orada yani kışkırttı kızı.
Şimdi,
bu
Şimdi şu şöyle mi,
heh.
konuşmalara çalışmışlar büyük ihtimalle.
affedersiniz hocam?
Ha, kimsenin
Evet evet.
Şu anda doğruyu söylemiyorsunuz.
işi gücü yok, herkes sana
Evet.
Sen
çalışacak.
Şimdi
saygısız değilsin de biz konuşuyoruz hepimiz.
tamam.
Evet.
Şöyle mi oldu yani şu an siz altı kişi tek mi oldunuz?
Evet.
Sen tek ve altı.
Öyle.
Hayır Yasemin Hanım, hiç alakası yok.
Ona karşı evet tek olduk.
Benim yanımda olay, olay cereyan etti.
Şimdi çocuklar bir dakika.
Ben söylüyorum.
Hepiniz eskisiniz, taraflı olabilirsiniz. Çünkü anlattığınız beni çok üzüyor. Çünkü ben, biz bir aileyiz. Bu ailenin içinde ben hepinizi sevdiğim gibi Esra'yı da çok seviyorum. Çağla, bunları duydun mu, gördün mü, şahit olduğun bir şey var mı? Sen çok yenisin ve senden öğrenmek istiyorum.
Ben Esra'nın söylediği şeyi duymadım ama dün şahit oldum. Hala aynı şekilde devam ediyordu gerçekten. Bir pişmanlık olmadı yani. O yüzden bu konuda hepimiz tabii ki ona taraf olduk. Çünkü gerçekten Hülya haklı.
Ama sen duymadan nasıl taraf oluyorsun kızım?
Ama kabul etti öyle bir şey söylediğini zaten.
Hmm.
Bir de bir de savunuyor yaptıklarını.
Ben inkar et... Şimdi ben konuşabilir miyim lütfen? Ben...
Sürekli konuşuyoruz.
Konuşacaksın kızım. Konuşacaksın kızım, tamam. Evet Esra'cığım, dinliyorum.
Ben zaten söylediğim şeyi inkar etmiyorum ama şurada söylediğim şeyi zaten duymadı. Dedi ki sen bana ne dedin, ne dedin dedi.
Duydum. Duydum.
Ne dedim? O zaman ne dediğimi?
Size söylediğim şey var ya, duydum, böyle yaptım.
Duydum.
Sen ne dedin?
Evet.
Aynen böyle yaptım. Bir daha söylesene onu, ne dedin dedim. Ekipten bir arkadaş, ben burada duyup şok oldum. Çünkü gerçekten biz böyle şeyler söylemiyoruz birbirimize. Bir arkadaş geldi, dışarı gel sen benim yanıma.
Asla buna şok olmadı.
Hani sakin ol diye dışarı gittim, oturdum.
O ne kadar çirkin bir cümle. Sen bu cümleyi nasıl kurarsın ya?
Böyle söylüyor.
Şimdi Gülşah Hanım, olay şöyle oldu. Ben burada oturuyordum.
Olay nasıl olursa olsun bu cümle çok çirkin bir cümle. Burada söyleyemiyoruz. Ben kırk yıl düşünsem böyle bir hakaret etme şekli benim aklıma gelmez.
Ama tamam da karşınızdaki size sürekli yüzünüze bakıp da benim gözlerim kanıyor diye bir şey söylediğinde siz karşılığında bunu söyler misiniz, söylemez misiniz?
Hiç öyle bir şey demedim ya.
Sen de benimki de.
Söylediğin
Ben ne zaman böyle bir
Benimki de kanıyor
cümle bir kere
şey...
de.
çok, söylediğin cümle bir kere çok avam, çok basit bir şey. Bunu kesinlikle söyleyemezsin. Madem bu kadar saygılısın, madem bu kadar karşındaki insan, en fazla iki tane saygı çerçevesi içinde iki cümleni söylersin, kapatırsın konuyu. Ya da hiç muhatap olmaz ama o öyle bir şey olamaz yani. Dünden beri düşünüyorum, bu nasıl bu aklına gelebilir de bu kızın nasıl böyle bir şey söyleyebilir? Yani ne kadar belden aşağı bir şey ya.
Bu çocuklar boşu boşuna bir şeyleri söylemezler. Demek ki kızım, sende de hata var. Belki sen yaptığını, söylediğini hata olarak görmüyorsun. Ama demek ki bir sorun var ki hepsi birden Üzüntülerini dile getiriyorlar. Hiçbir zaman böyle bir şey burada olmadı. Ben olsaydım yalnız kalacağıma özrümü dilerim. Bir daha tabii ki tartışmalarınızı yapacaksınız belirli bir saygı çerçevesinde. Arkadaşlarıma beni yanlış anladınız derdim. Bir daha daha dikkat edeceğim sözlerime derdim ben olsaydım. Sen de böyle söyleyeceğini program bittikten sonra inanıyorum. Hepiniz gerçekten pırıl pırıl çocuklarsınız. Ama burada bir sorun var. Düşün. Onu bir düşün neden diye. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tamam. Bence yarına bu soru çözülecek. Esra.
Uğurkancığım ben de şöyle bir şey söyleyebilir miyim?
Rica ederim.
Saygı konuşulmaz, yaşatırsın. Bu kadar.